Lütfen videoyu beğenerek kanalımıza destek olunuz. Herkese bol şanslar.
Koşu numarası
üç. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at, yedi numaralı at ve dört numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
dört. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at, üç numaralı at ve sekiz numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
beş. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı at tek.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at, altı numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
altı. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada sekiz numaralı at tek.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at, altı numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
yedi. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dokuz numaralı at, sekiz numaralı at ve on bir numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
sekiz. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada altı numaralı at tek ve en son olarak da beş numaralı at, yedi numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
iki. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada altı numaralı at, dört numaralı at ve bir numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
üç. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dokuz numaralı at tek.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on numaralı at, altı numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
dört. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at tek ve en son olarak da üç numaralı at, bir numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
beş. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dokuz numaralı at tek.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at, on numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
altı. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dört numaralı at, yedi numaralı at ve on altı numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
yedi. Tarih beş Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada on iki numaralı at, dokuz numaralı at ve altı numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş.